Ha, onu bileyim de. Anladım. Hı? Tamam gör. Tamam. Tamam tamam.
Partimizin doksan üçüncü kuruluş, kuruluş yıl dönümü. Kurulduğu günden bugüne ülkemizde çağdaşlaşma adına yapılan her ne varsa altında imzası olan Cumhuriyet Halk Partisi dün olduğu gibi bugün de aynı çizgisinde devam etmektedir. Hepimiz biliyoruz ki partimizin siyasi yaşamında gerektiği kadar iktidar şansını yakalayamadı. Bunun sıkıntılarını bugün ülke olarak yaşıyoruz. Millet birbirine düşman edildi. Böyle bir toplumun geleceğe güvenle, güvenle bakması söz konusu değil.
Cumhuriyet Halk Partisi halkın bittiği, devletin bittiği zor koşullarda Kurtuluş Savaşı'nda cephelerde kurulmuş olan bir siyasi partidir.
Başkanım.
Başkanım, aşkı ayrı bir grupla geldiniz. Bunun bir anlamı var mı?
Yok be abi, sabahleyin orada çay içmeye buluştuk. Oradan da partiye geldik. Partimizle beraber geldik.
Yani ayrı bir grup gelince dikkat çekti de o yüzden.
Başkanımızın ar- Hayır yok, hiç alakası yok. Arkadaşlarımız, eski yönetim kurulu arkadaşlarımızla bir araya gelelim. Hep beraber çelenk törenine katılalım dedik. Sayın ilçe başkanımızın da arkasında hepimiz sıraya girdik. Geldik, çelengimizi koyduk. Bence Cumhuriyet Halk Partisi'nde olması gereken de bu. Ee, Cumhuriyet Halk Partiler böyle bir günde birlik olmalılar. Ülkenin en çok buna ihtiyacı var şu anda.
Teşekkür ederim.